Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Nishane Hacivat'ın en iyi muadilini arıyor olacağız. Videoda toplam 6 tane marka olacak. Birincisi Emre Geldi. İkinci markamız Dofkonst. Üçüncü markamız Doros. Dördüncü markamız MFY. Beşinci markamız Tutest. Altıncı markamız Dose. Şimdi ben normalde arkadaşlar orijinalinden çok bahsetmiyorum. Hani çünkü Türk ya da yabancı bir sürü YouTube kanalı zaten orijinal parfümlerin işte nasıl koktuğunu veya performans hakkında birçok bilgi veriyor size. Ama genel olarak bahsetmem gerekirse Nishane Hacivat Aventus DNA'sının daha böyle yosunsu hali, yosundan kastım daha böyle yeşil, yemyeşil bir limon eklenmiş gibi düşünün yani. Daha böyle koyu bir ekşiliği var. Ama genel olarak benim sevdiğim bir parfüm. Onun dışında performansı gayet iyi. Ben 5 milim orijinal dekant bitirmiştim. Bu başka bir ara yani denemiştim. Gayet güzeldi. Yazın ya 10 saat 12 saat falan rahat kalıyordu. Onun dışında bu videoda yani diğer muadilleri tarif ederken kullanacağım terimler daha böyle yeşillik, ekşilik ve ananas tatlılığı üzerine olacak. Bilgilendirme bu kadardı. Şimdi videoya geçelim. 6. sırada Emre Geldi. Şimdi Emre Geldi. Az önce de söylediğim üzere ananası yoğun olmuş. Yani ananas tatlılığını gerçekten hissediyorsunuz parfümde. Şimdi Hacivat yemyeşil limon gibi hissettirir. Böyle hani o hiç olgunlaşmamış yemyeşil limonun kabuğunu koklarsınız ya, aynı onun gibi kokar aslında. Açılışı için en azından bunu söyleyeyim. Ki bu genel olarak da devam eder benim görüşümce. En sonunda da yine o ekşiliğini korur. Şimdi Emre Geldi'nin Hacivat'ında ananas tatlılığı daha baskın. Ekşilikten ziyade hafif bir tatlılık var. Böyle rahatsız etmeyen işte ananas tatlılığı yani. Size nasıl benzeteyim? Şimdi God of Fire'daki mango tatlılığı yerine bunda da ananas tatlılığı var. O tarz bir hissiyatı var yani. Bu yüzden puanı 6.5 10. 10'da 6.5. 6. sırada kenara aldım. Şimdi 5. sıradaki parfüm MFY Hacivat parfümü. MFY'nin Hacivat'ında daha bir acılık var arkadaşlar. Yani o ekşilik biraz daha az olgunlaşmış bir limona dönüşmüş. Yemyeşilden artık yani onun da daha olgunlaşmamış bir limonu olmuş. Bir tık daha acımtırak böyle. O yüzden ya benzer bu arada ama daha acımtırak olduğu için 10'da 7 puanla 5. sırada. Şimdi geçelim 4. sıraya. 4. sırada Tutest'in The Best parfümü. Şimdi bu parfüm arkadaşlar kolumda da var.
Yani karar vermekte çok zorlandım 3. ile 4. arasında. Ama en son To Taste'e karar verdim. Yani gerçekten benzer aslında. Ama ufak tefek farklılıklardan dolayı genel olarak hissiyat farklılıklarından bahsediyorum. Yani tanımlamak biraz zor oluyor. Hangisinde? Sanırım bunda da hafif, yani ananas tatlılığı ekşiliğin önüne geçmemekle beraber çok alttan orijinaline göre bir tık daha fazla geldiği için. Dördüncü sırada puanı da 10'da 7.9 veriyorum. Çünkü üçüncüyle çok zor seçtim gerçekten. Şimdi üçüncüye geçiyorum. Üçüncü sırada Doros'un Hacivat'ı. Hacivat muadili. Şimdi Doros'un arkadaşlar yine ananas tatlılığı zannediyorum ki ya da böyle daha tatlılıktan ziyade onunki Emre Geldi'deki gibi değil. Biraz daha böyle tatlının seyreltilmiş hali. Daha böyle yani soft bir şey hissettiriyor alttan. Ekşiliğin altından. Ama benzer olmuş. Dediğim gibi ekşiliğin önüne geçmemiş. Yani o genel Hacivat'a benzerliğini de korumuş. Bu yüzden 3. sırada puanı da 10'da 8. Şimdi buraya kadar arkadaşlar kalıcılık yayılım test edemedim. Ama gelelim ilk ikiye. Bu ilk ikinin hem performansından da bahsedeceğim size hem de kokularından da bahsedeceğim. İkinci sırada Dofcons. Şimdi Dofcons Hacivat ve beraber ele alalım. Dose Hacivat. Şimdi şöyle bir olay var. Birinin yosunsuluğu diyeyim, o yeşil hissiyatı dosyaya, yani Dofcons'un yeşil hissiyatı dosyaya göre daha fazla orijinal olarak. Orijinali tam bu ikisinin ortasında düşünün. Bunun yeşil hissiyatı bir tık daha fazla hissettiriyor. Bununsa ekşiliği. O ekşi hissiyatı. Ama eninde sonunda tercih olarak ikinci sıraya Dofcons'u koyuyorum. Puan olarak da 10'da 8.75 veriyorum. Puanlara performansa dahil. O yüzden onu da onlara çıkarmadım. Çünkü Hacivat'ın performansı mükemmel. Ama muadillerinin öyle değil. Birinci sırada ise Dose Hacivat. Gerçekten çok benzer. İkisi de çok benzer. Ama performans konusunda geride kaldılar. Puanı 10'da 9. Şimdi performanslarından da bahsedeyim. Dofcons, hatta ikisi de çok yakın aslında ya. İkisi de kalıcılık olarak 4-5 saat sıktım, dışarı çıktım. Böyle hava, yani kapalı alanda bulunmadım. Açık alanlarda oturdum, teraslarda. Yani kalıcılık 5 saat. Artık 6. saatte hani böyle alamazsınız. Tazeleme isteyen bir parfüm. Yayılımda ilk 2 saat, 3 saat benim burnuma, ya ilk 1 saat güzel geldi. İkinci saat daha zayıf. Üçüncü saat artık ara ara geldiği oldu. Üçüncü saat mi? Aynen üçüncü saat ara ara geldiği oldu. Ama kesinlikle 5 saate bir tazeleme isteyecek parfümler.
Orijinal Hacivat muadiliyle kıyaslanamaz şeyler yani. Performanslar. Şimdi videonun arasına ekleme yapmasam olmazdı. Ben o gün Doros ve Two Taste'i iki koluma da sıkmıştım son kararı vermek için. O günün üzerinden 2 gün geçti. Ben şehir değiştirdim. 2 kere duş aldım. 2 duşun arasında bir kere halı saha yaptım. Ondan sonra ona rağmen tam 2 gün sonra Two Taste'in kolumda hala çok az da olsa koktuğunu fark ettim. Ki sadece 2 fıs sıkmıştım. Öyle şey de değildi. Basınçlı bir atomizer de yoktu yani. Püskürtüyordu sadece. O yüzden bunu belirtmem gerekiyordu. Yani Two Taste'in performansı, kalıcılığı gayet güzeldi. Bunu bilmenizi istedim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.